Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir geçmişten günümüze serisi videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu videoda sizler için alt koridorda destek rolünde Trundle oynuyor olacağım. Yanımda da hepinizin yakından tanıdığı bir isim var. Onunla birlikte oynuyoruz. Hasan'cım ne haber?
Selam arkadaşlar, ben Hasan.
Yine Swain çekemedin. Niyesini açıkla hemen.
Arkadaşlar Swain'i çekemedim çünkü banladılar. Hani vallahi ben bugün bu arada yorumlarınızı okudum.
Evet.
Çok mutlu oluyorum arkadaşlar yorumlar okudukça. Gaza geliyorum. Belki bir gün kanal da açarım ama şöyle <laughs> ama dediğim gibi
<laughs> Hype'layın, hype'layın.
Swain şey yapamadım, çekemedim çünkü banlıydı.
Evet. Yani ilk bir oyuna girdik. Oyun bozuldu. Bozulduğunda da sen Swain'i piklemiş miydin, göstermiş miydin?
Gösterdim, karşı taraf banladı.
Ha. O yüzden de maalesef yalan oldu ama oynatırız yine, merak etme. İlla ki açık kalır yani. Hadi bakalım bir de Xerath'ını görelim. Trundle Sup oley be, en sevdiğim. Şimdi normalde karşımıza tank pickler gelseydi çok daha hoş olurdu bizim için. 2016 yılında yanlış hatırlamıyorsam tercih edilmişti. O zamanlar tank metası vardı. Tank metasında çok işlevsel oluyordu. Trundle biliyorsunuz tankların zırhını, büyü direncini çalıyor. Ve bir anda savaşın tankı siz konumuna geliyorsunuz. Yok edici bir güç haline geliyorsunuz ve full tank build ile oynanıyordu destek rolünde. Ben de elimden geldiğince etkimi göstermeye çalışacağım. Maksimum katkıyı göstermeye çalışacağız. Full tank bir build yapacağız zaten. Agresif bir eşya almamıza gerek yok. Tek sıkıntı karşıda Yuumi ve Caitlyn picklerinin olması. Bunlar birazcık sorun. Caitlyn'in menzili çok fazla. Bunun yanı sıra Yuumi bizi yavaşlatabilecek bir karakter. Bir tık engel oluyor ama dikkatli oynarsak da yenebileceğimiz bir koridor olduğunu söyleyebilirim. Şöyle Q'muzu açalım. İlk etapta bu arada E yeteneği fulluyoruz. Temel sebebi buzdan sütun çıkartıp rakibe daha fazla kitle kontrolü uygulayıp rakibi daha da fazla rahatsız edebilmek.
Hadi bakalım nasıl olacak.
Hadi bakayım. Sen var mıydın Trundle'ın sup yapıldığı zamanlarda? Oynuyor muydun?
Yok ya, 2016 mı?
2016 falan.
Yok, oynamıyordum. Ya oynuyordum herhalde, oynuyordum.
Böyle full tank metası vardı.
Ya o tank metasını yaşadım ben ya.
Oo güzel. Darius'u 1v1'de kesti Urgot. Helal olsun.
O nasıl kesebiliyor ya?
Vallahi kesti adam. E yeteneğimi açtım. Eğer açık verirlerse Caitlyn'i cezalandırmayı düşünüyorum. Caitlyn bir de burada hatalı bir rünne girmiş. Direkt bu rünne girmemesi gerekiyordu. Cezalandırmaya müsait. 3 levelde bu arada %100 kesiyoruz ama Jhin'e kol vermem lazımdı savaşa gireceğiz diye. Vermediğim için bir tık sorun oldu. Bu arada ana ürün olarak ben Horttan Pençesi tercihinde bulundum. Ama dediğim gibi geçmişteki ürünleri bulmam pek mümkün değildi. Günümüze entegre etmeye çalışıyorum geçmişteki ürünleri. O yüzden de Horttan Pençesi ile girdim. Sık sık savaşabileceğimiz bir pick olsaydı tabii ki Horttan Pençesi çok daha etkili olurdu ama gene bu da kötü değil. Bunlar 3 level oldular. Sabredeceğiz. 3 level ile birlikte W'm da açılacak. W ile birlikte Caitlyn üzerine koşabileceğim. Güzel. Çok güzel. Ay bizim çocuk iyi darladı ama minyonlar çok fazla. Dikkat etmesi lazım. Güzel güzel, çok kaynak ayırdılar burada. Bu adam şifasını da bastı. Sıçra bastığını göremedim ama.
Vay be.
Güzel güzel. Eko düşsün.
Dükkan sıfır da çıkardık.
Aa, jungle'ları burada. Kesti. Ya Jhin'cim niye o kadar ileridesin ki yani? Ne gerek var? Boşu boşuna sıçrasından oldu şimdi. Bir sonraki pozisyonda darlanan biz olacağız. Çıkman lazım bu arada. Base atman lazım. Tek kılıcı alır ya.
Xerath da özlemişim.
Xerath ya candır. Çizmemizi alalım. Birazcık hantallığımızı atlatmamız lazım. Rakibin yavaşlatma etkilerini de azaltmam gerekiyor arkadaşlar. Build'imize mutlaka onları ekleyeceğiz.
Peki Trundle Sup eskiden şimdi de oynanır mı?
Şimdi oynanmaz. Yani çok tank bir pick varsa mesela ben biraz önce videosunu çektim. Videosunu çektiğimde karşısı full AD'ydi ve tankları çoktu. O zaman etkiliydi. Ama dediğim gibi tank pickler gelmezse çok sorun. Biz bunlarla savaşırız bu arada. Ve çok minyon var ya.
Bu adam yok bu arada.
Tamam. Lee Sin top side'da da o Master Ejderi aldı direkt. Bak bu büyük sıkıntı işte.
O kötü oldu.
Ve Infernal yani aslında Lee Sin'in buraya yakın oynaması lazım da dikkat et kankacığım sen.
Adam burada.
Biz uzağız yani.
Bot yok. Hah, buradalar. Birazdan tutuşturum tekrar gelecek. Tutuşturum tekrar geldiğinde burada tekrar savaş aramam lazım rakiple. Jhin'in bitkinliği olmamış olacak tabii ama çok da dert değil herhalde. Keseriz. Adamların da olmayacak çünkü. Caitlyn'in manası yok.
Ama 50 kere o SS'i verdim ya.
Öldü Urgot. Çok ileride oynuyor. Arkasında da totemi yok.
Hani o SS'i 50 kere verdim ya.
Devam devam. Hadi. Sıçrasını mışrasını da attı adam. Hayda. Lee Sin de yakalayamadı. Lee Sin kesebilir mi? Kesemeyecek. Üzdü. Güzel pozisyon vardı yani bizim için aslında. Mid'e gelsek bir şeyler yapar mıyız? Şu erikleri yiyeyim.
Ya ultisi var. Bir de herhalde base atacak bu.
Yok, geriye çıktı. Mavi güçlendirmede olduğumuzu biliyor.
Şey burada.
Yani Lee Sin'den çok basit bir hata.
Ekko burada.
Böyle göz göre göre. Şunu keselim. Güzel. Sıçrasını da attı.
Çok iyi.
Şurada da adam var. Kaçtı.
Geliyorum da kaçtı o.
Bot ve mid ikisi de kötü diyor. Adam rakip jungle'a girmiş. Maviyi çalıyor. Maviyi çalabilmek için çıkmadı adam.
Ya abi ben bir şey 50 kere SS veriyorum. Yani adam solaya gidiyor. SS'i veriyorum, adam solaya geliyor diyor. Ben daha ne yapabilirim ki?
Neyse sorun yok ya. Bu oyun bizde. Jhin'in farmda geri kalması üzüyor. Bu adam bu arada üzerine tırpan almış. Top lane'imiz bu arada iyi ya. Kötü değil Allah'tan. Ya Ghost'u Darius eziyor. Şimdi Taribim varken buradan bir şeyler çıkartmamız lazım Jhin'le birlikte. Vur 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 Jhin. Mis gibi. İki tane plate almayı başardık. Şimdi rahat bir şekilde buradan ayrılacağız. Haydi bakalım. Koridor da ortada. Biz daha ne isteyelim. Tek kılıcı almış bu arada bu adamda. Canım benim. Ne yapacağım? Buraya kadar geldim.
Bu adam yok.
Ya yapma işte ya. Yapma işte. Senin bitkinliğin falan da var ya. Aa, sıçra attım bir de. Ah, yani Jhin'in burada durmaması lazım. Bir, çıkıp base atmamız gerekiyor. İki, Jhin şurada ultisini kullanıyor. Caitlyn'in ona Q atacağı belli. Bozmuyor. Hitbox'ına girse, bitkinliği atsa gene şansımız var. Ben de bedava sıçrama attım saçma sapan bir şekilde. Neyse şuradan şunu alalım. Peşine canımızı falan da bir arttırmamız lazım. Bir tık. Şuradan şu parçayı alabiliriz. Bu matchup Randuin benim için önemli. Caitlyn olduğu için. Ona bir gideceğiz. Şimdi beni üzüyor ya. Neyse tutuşturum var. Deneyeceğiz bu sefer burayı. 5 leveliz ama sorun değil. Geldim.
Amide geleceğim bu arada.
Yapma be. Yani bu kadar kaynak harcayıp şu adamı öldürmemiz lazım. Ben öldüm mü güzel. Aa, Master buraya gelmiş. <laughs> İnanılmazsın sen Yuumi ya. Allah'tan Yuumi'ye kaldı bu arada skor. Güzel. Master'a kalmamasından iyidir ama Master orada asist çıkartmayı başardı. Yuumi skoru bu arada kimde kaldı? Bende kalmadı umarım. Jhin'de kalmıştır inşallah. Göremedim ama.
Hani Lili'yi alırsın onu.
Şimdi şuradan Randuin'in parçalarına gitmemiz lazım. Şunu bir alalım. Burada rakibimizin saldırı hızını kısmamız da bizim için önemli. Üzerine gold beklemeyelim. Bu şekilde devam. Bu arada okyanus ejderini alırsak güzel olur. Hele bu oyun dağ ejderi atarsa ve dağ ruhu alırsak benim çok işime yarayacak.
Mükemmel olur.
Şimdiden 100 armorum var zaten. Urgot'un niye ilk eşyası fani hatıratı? Direkt celladı alsa yetiyor. Şurada olma ihtimalleri yüksek bu arada bu adamların. Ki tahmin ettiğimiz gibi bu adam burada rahat rahat ejderi alıyor.
Geleceğim.
Çalamadı bizimki.
Hadi be.
Geçmiş olsun. 4 kişi buradalar ya.
O ejderi alsak iyiydi de.
Bot lane yok diyor. Abi daha yeni gelmişiz koridoru. Adam bunun hesabını yapmıyor. Şuna geliyorum bu arada. Geliyorum geliyorum.
Gel kankam.
Q dönmeyecek mi? Hayda.
O Ekko'nun gelmesi o iyi olmadı.
Evet. Jhin kaç Jhin? Öldü.
Şuna vur be.
Yani ben anlamıyorum. Adamlar burada nasıl 4 kişi olabiliyorlar? Bu kadar rahat nasıl toplanabiliyorlar? Garip. Şunu mutlayalım. Jhin'le mutlayalım. Jhin'e cellat lazım. Jhin de daha cellat almadı.
İşler biraz sıkıntı biraderim.
Biraz değil, bayağı sıkıntı. Master orada kendini güzel diriltti. Neyse top lane'den falan kule almış durumdayız. Bunlar güzel de ne ruhu gelecek daha güzel. Ben de mid'e doğru koşmak istiyorum. İnşallah bizim adam ölmez. Ultisini basacak mı o? Selam.
Lan <laughs> bir vuramadım adama.
Oo, şuna bak.
Adam vur.
Urgot'a bak.
Harbi taşı biz erkeğim.
Jhin sen yakalanma. Ben yakalanırım. Hiç önemli değil. Sen öldün Jhin. Ah koş. Değilsin. İnşallah kesersin onu. Şükür. Kesemese üzülürdüm. Yani Yuumi öyle bir çar ki adamı diriltti biraz önce fark ettiyseniz. Bir de bana destekte şeyi soruyordunuz. Abi en sevmediğin karakter hangisi diye. Kesinlikle Yuumi.
Yumi.
Üzerine çar yok yani. Riot bile kendisi söylüyor ya hani Yuumi'nin karşısında oynamak çok adaletsiz diye. Ki kesinlikle de öyle. Round yönümüz bitti. Artık birazcık daha rahatız. Rakibimizin hareket kabiliyetini çok fazla kısıtlayacağız.
Benim de en sevmediğim hero Morgana ya.
Direkt zaten ben de sevmiyorum destek. Yani kitle kontrolü supportları oynuyorsanız sevmiyorsunuz. Veya işte ne kitle kontrolü yaratabilen diğer karakterler.
Bu adam yok.
Jhin inşallah yakalanmazsın. Caitlyn bir de farm farkı atmış durumda Jhin. Aha geldi Ekko sana.
Güzel.
Nasıl skill de yemiyor ya.
Tabii canım. Aa, ben de yanaşıyorum bir de.
Mid'de şenlik var.
Bu adamların her yerde görüşü var yalnız ha. Geldim Eko'ya. Helalsin. Dikkat et. Tamam, kaçtı.
Evet.
Ace'ine bekledi. Aa, Lee Sin kaçtı mı? Kaçtı. Lee Sin ölmesin. Darius buraya doğru yanaşıyor. Bir şeyler yapar mıyız bilmiyorum Darius'a.
Yaparız yaparız.
Tamam, güzel. Bayağı temiz. Şimdi benim için base atma vakti. Jhin'in dikkat etmesi lazım. Umuyorum orada bir sorun yaşamaz Jhin.
<laughs> 2 dakika sonra ölür.
Vallahi ölür mü ölür ya. Beni korkutuyor. Görüşü mörüşü aldılar da iyi. Bakın fırsat buldukça rotasyon yapmaya çalışıyorum. Jhin'in bu konuda pasif oynaması benim için çok büyük avantaj. Hani ben gittiğimde koridorda agresif bir hareket yapsa bizim için büyük zorluk olur. Allah'tan öyle hamleleri yok adamın.
Zaten senin rotasyonun sayesinde midle botu kazandık. Ya botu şey yaptık da.
Ah, yetişemedik ya. Adam direkt uçtu gitti. Bu arada savaşırız burada.
Şey orada, Eko orada.
Kaçmasın ya. Udyr ulti ulti Udyr diyorum. Urgot ulti multi atsaydı bir şeyler yapardık. Gelirim buna. Aa yok, savaş aradık. Tertemiz. Buralarda görüş yok.
Ben de geliyorum.
Free ejder.
Eko burada.
Tamam, öldür. Bizim adam öldürmeyecek sandım bir an.
Tamam. Lan kim vuruyor bize 2 saattir?
Caitlyn arkadan arkadan. Darius yokken şu ejderi alalım. Eksikler yani.
Tamam.
Güzel.
Varus top kuleyi alacak ama biz burada karşına hem 2 skor aldık hem bir ejder aldık. Bizim için daha karlı oldu. Şimdi bir çivili zırha doğru ilerlemek istiyorum. Çivili zırh bittikten sonra dikenli yeleğe ilerleyeceğim. Çivili zırh tercih etmemin sebebi hem Caitlyn auto atak atacak, iyileştirmesi azalacak, hem Mastery aynı şekilde vesaire vesaire. Sen öldün galiba kankacığım. Oo güzel. Ben de geliyorum bir de doğru.
Kaçtım.
Dikkat et, Caitlyn bir şeyler sallayabilir sana. Onu nasıl yedin ya?
Abi onu nasıl yedim? Morello alacağım, 10 can çekmesin diye azaltacağım.
Evet, benim de normalde Morello'ya gitmem lazım ama. Yani midde bir aksiyon var. Yani Lee'den çok gereksiz bir alamet kullanımı tek başına. Dünyanın en boş alamet. Ah, burada adam geçti. Bana yakın kimse var mı?
Savaş.
<laughs> Çok komik ölmedi mi adam?
<laughs> Aynen.
Ya E son seviyeye geldi.
Ama biz bunlarla savaşırız ya.
Savaşırız savaşırız da canım çok az. Ben hani tertemiz. Çarın olayı çok güzel. E'yi atıyorsun. Sütun çıkıyor, adam hareket edemiyor. Yani o duvar hem bir blok oluşturuyor adama hem de hareketini çok fazla kısıtlıyor. Bu arada size gelecekler kankacığım. Dikkat edin. Senin özellikle ileride olmaman lazım. Yakın adam. Armor arttırmaya devam ediyorum gördüğünüz gibi. Ekko benim için çok büyük bir tehdit değil. Yuumi'nin de zaten vereceği hasar belli. Ay adam sakat kaldı. Onu da kestiniz. Güzel.
İyi. Biz de geçmişten eskiden Xerath da çok oynanıyordu.
Ne yaptı Master? İyi, bu adamlar sattılar direkt.
Aynen ya biraz.
Ben öldüm galiba. Neyse ölmedik. Kestiniz. Güzel. Helal be. Urgot'a bak.
Urgot'a bak be.
Ölmeyeyim. Var ya şu canlarımız şu an çok tehlikeli ha.
Ben kaçıyorum.
Tamam.
Hadi dayı biz kaçtık.
Avanstır bir ulti basar gelirse görürüm o zaman.
Ben de ona stun atarım.
Oy kesiyor muyuz yoksa? <laughs> O Q neydi?
O Q'yu sana attım. <laughs> Bir an heyecanlandım.
Şundan bir tane daha. Üzerine aklımda direkt rakibimizin saldırı hızını kesebilmek adına donmuş yürek var. Onu da aldığım anda zaten şey yapamayacaklar böyle. Hani oto atak kaldıramayacaklar. Ellerini havaya kaldıramayacaklar. Mid'in kulesini istiyorsunuz ha?
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Güzelmiş support Trundle.
Ya şey olmasa hani böyle karşı çok tank olsa çok güzel iş yapar da. Eskiden iyi oluyordu da işte. Aa bunlar buradalar. Eko da burada.
Ne yapıyor bu ya?
Savaş ararım bu arada da. Bizimkiler arkamda mı? Güzel. Aa peşimde Master Yi var. Vur artık Jhin.
Aa, ben çok diplerine girdim ya.
Jhin. Oo Master'ın can doldu. Lee Sin'imiz yoktu ya bu fight'ta. Ben dedim ki kazanabiliriz bu fight'ı. Bir şeyler ters gitti burada. Adamlar üstün çıktı.
Neyse sıkıntı yok.
Ah. Lee. Yuumi de ayaktaymış ya. Bak bu ejderi kaptırmak olmadı işte. Lee Sin ölürsün Lee Sin.
Aslında Darius'a dönse öldür Darius şu an.
Kesti. Kesti mi? İyi adamlar geldi. Geçmiş olsun. Aa kesti. Aa ölecek.
Aa! <laughs>
Bir ejder daha almamaları lazım ya.
Ya şu dağ ejderi lazım bize.
Hı hı. Şu halimle 230 armorum var. Thanos. Can barımız az. Lee Sin varken fight force'lamak lazım diye. Çok güvendik kendimize. Baron'a yakın oynayabiliriz aslında.
Buraya bir totem olsa güzel olacak da.
Aa, görüşleri yok.
Jin nerede? Aa bunlar burada.
Aa, hepsi birlikte middeler. Aa bak şey Yuumi ile Master birlikte takılmaya başladılar.
Hmm.
Aa geldi bu adam.
Kim o kim o? Geldim.
Ya adam ölecek de bizimki gitti şey bastı ona. Hah güzel, helalsin be kankacığım.
Kestim onu.
Çok güzel.
Devam devam.
Urgot orta koridoru açarken aynen bence de iyi haber.
Bunlar bize yaklaşamaz bu arada ha.
Yok yok. Da bana çok güvenme. Ben eririm. Üzerimde büyü direnci yok çünkü. Minyon dalgası daha gelene kadar. Salmaları lazım artık burayı.
Aynen.
Burayı pushlamanın bir manası yok. Biraz sonra baron, hatta biraz sonra değil direkt barona yönelmemiz lazım. Hata olur. İnhibitör aldık. Bayağı kaynak çıkardık. Kankacığım sana geliyorlar. Çıkman lazım.
Çıktım.
Benim çivilim de bitti. Artık bir büyü direncine başlayalım. Ruh gömleği şart bana artık. Normalde donmuş yürek alacaktım ama bu daha çok işime yarayabilir sanki. İyileştirme etkimizi de artıracak. Kulede iyi öndeyiz ha. Hadi barona.
Şu an olası bir savaş durumunda
Mavi alalım mı? Ha, senin mavin varmış zaten.
benim mavim var ama bitiyor.
Ayda. Aa, Urgot'un ultisi boşa gitti ama helal. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Devam. Helalsin be.
Hmm.
Baronsuz kazandık direkt fight ha. Senin ultiler bayağı iyi. <coughs>
Bir ara Xerath'ı mainlemiştim ya.
Bitti bu arada oyun. Jhin gelirse. Bas ultine. Heh. Ben ölmem ki.
Hadi bakayım.
Aa, bu adamlar doğdular. Ultim de yok, tutuşturum da yok. Hayırlısı. Kuleyi bir deneyelim.
Ya bu saatten sonra olmaz be sanki bir şey.
Boş deniyorlar şu an.
Ama <laughs> boşta denemiyorlar ha.
Aa geldi bu. Ay. Lee dönecek mi? Dönmedi.
Jhin niye geri dönüyorsun ki canım benim? Yani alamayacağım belli o adamı.
Bu arada E'yi kaçırdım ya. E'yi kaçırdım ya.
Urgot bitirebilir mi? Urgot'un buna vurması lazım. Bitirdi.
Aslında bitir.
Bak bir hit daha vuracaktı. Orada Darius'a vurmayı tercih etti ve şu an oyun uzamış oldu.
Neyse sıkıntı değil.
Donmuş şuraya gitsem mi? Canım neyse donmuş şuraya gitmeyelim ya. Can barımızı artıralım. Ruh gömleği iyidir. Bekleme süremiz de azalsın. Bu arada evet ejderi almamız lazım. 3 inhibitor açıkken burayı tutmakla uğraşacaklar. Bir gidelim bir ejder deneyelim. Bu da zor gibi ya. Lee Sin bana hiç güven vermiyor.
Peki seninle benim skor katkımızın aynı olması.
Değil mi? Vay be.
Adam be. Geliyorum.
Helal be Jhin be.
Neyse daha gelecek kimse yok.
Aynen. Ya oyun bile biter aslında. Şu an bu ejder şov oluyor birazcık da.
Yani adamların ruhu vermedik yani, anlatabiliyor muyum?
Evet. Full hepsini alsam var ya armorum acayip artacaktı da. Aa helal. Eko inanmış. Neyi deniyorsunuz ki ben onu anlamadım.
Sen ne yapıyorsun?
Aa Master Yi geldi. <laughs> Tam sıçra attığı yerde ne güzel yakaladın kanka onu diyecektim. Oyun sıkıntı, bitiriyorum.
Öldüm.
GG.
Evet.
Arkadaşlar destek rolünde Trundle'da bu şekilde, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.